Buraya ulaşmak için dağların arasındaki dar uçurum yollarını aşmanız gerekiyor. Her adımda sanki dünya sizden biraz daha uzaklaşıyor. Yol boyunca hiçbir tabelaya, hiçbir insana rastlamıyorsunuz. Sadece rüzgarın sesi ve tekerleklerin altında parçalanan taşlar. Timur Hindukuş'u aştı ama buraya ulaşamadı. Cengiz Han bu vadilerin zorluğuna girmeden yolunu değiştirdi. Gazneli Mahmut seferler düzenledi ama bu dağların halkına boyun eğdiremedi. Çünkü o dağların ardında kimsenin hesaba katmadığı, binlerce yıldır gizlenen sıra dışı bir topluluk vardı. Burada dünya tarafından unutulmuş, hiçbir dine, hiçbir zamana benzemeyen bir halk yaşıyor. Bu insanlar ölülerini toprağa gömmek yerine açıkta bırakıyor. Kadınlar istedikleri zaman eşlerini değiştirebiliyor ve şarap kutsal sayılıyor. Pakistan'ın kuzeyinde, Müslüman bir ülkenin kalbinde çoktanrılı bir halk hala kendi inancını yaşamaya devam ediyor. Çevrelerindeki toplumlar onları sapkın olarak gördü ve yaşadıkları bu bölgeye tek bir isim verildi: Kafiristan.
Ben Adem Abdullah Peker. Bu videoda dünyanın unuttuğu binlerce yıldır gizlenen son paganların hikayesine tanık olacaksınız. Hazırsanız başlayalım.
Bir zamanlar Kafiristan olarak anılan bu bölge, bugün Pakistan'ın kuzeyinde Hindukuş Dağları'nın eteklerine kadar uzanıyor. Sert iklimi, ulaşılması zor dağ yolları ve izole yapısı burayı yüzyıllar boyunca dış dünyadan korumuş ama o dağların ardında kalan küçük bir halk modern dünyaya rağmen hala kendi gelenekleriyle yaşıyor. Onlara Kalaşlar deniyor. Nüfusları bugün yalnızca üç ila dört bin kişi. Ama çevrelerinde milyonlarca Müslüman topluluk olmasına rağmen dillerini, inançlarını ve törenlerini korumayı başarıyorlar. Bu insanlar tarihin unutulmuş bir sayfası gibi ne tamamen geçmişte kalmışlar ne de bugünün dünyasına tam olarak aitler. Kalaş halkı için hayat, doğayla uyum içinde var olmakla anlam bulur. Tek bir tanrıya değil, her şeyin ruhuna inanıyorlar. Çevrelerindeki Müslüman ve Hindu toplumlardan bambaşka bir inanç sistemine sahipler. Dinleri çok tanrılı ve doğa merkezli bir pagan inancı olarak tanımlanabilir. Onlara göre güneş ve tabiat evrenin iki büyük ilahıdır. Hayatları doğanın döngülerine göre şekillenir. on iki farklı peygambere inandıklarını söylerler. Ancak bu peygamberler bildiğimiz anlamda insan peygamberler değil, tabiat olaylarının ve duyguların sembolleridir. Örneğin dört mevsimin her biri birer peygamber kabul edilir. Ayrıca merhamet, öfke, sevinç, şaşkınlık gibi insani duygu ve davranışlar sembolik peygamberler olarak tanımlanmıştır. Bu alışılmadık inanış sistemi, şamanizm ve Hinduizm izleri taşıyan kendine özgü bir çoktanrılı din meydana getirmiş durumda. Kalaşların çeşitli tanrıları ve ruhani varlıkları bulunur. Mahandeo adını verdikleri baş tanrı en büyük ruhani güç olarak görülürken, Dezao adını verdikleri tanrı evrenin yaratıcı gücü olarak kabul edilir. Aynı zamanda Kalaş inancı animistiktir. Dağların, nehirlerin ve ormanların ruhları olduğuna inanırlar. Örneğin ev ve aileyi koruduğuna inanılan Jestak adlı bir tanrıça figürü vardır. Yine doğumun, çocukların ve hayat enerjisinin koruyucu ruhu olduğuna inanılan Dehar gibi yerel kutsal varlıklar mevcuttur. Bu irili ufaklı tanrı ve ruhları onurlandırmak için Kalaş köylerinin etrafına ahşap sunaklar ve tapınaklar yapılmıştır. Önemli ritüeller, adak ve kurbanlar buralarda sunulur. Ama tüm bu törenlerin, duaların ve adakların ötesinde inançlarını en iyi anlatan şey aslında ölümle kurdukları bağdır. Ölüm onlar için bir son değil, ruhun yeni bir yolculuğa çıkışıdır. Bir kalaş öldüğünde sessiz yaslar değil, vadiden şarkılar, danslar ve kahkahalar yükselir. Çünkü ölüm onlar için özgürlüğün başka bir biçimidir. Ruhun göğe karışması gerektiğine inandıkları için cesetleri toprağa gömmezler. Bunun yerine tahta bir platforma bırakırlar. Yakınları ise ruhun yolculuğuna yardımcı olması için yanına en sevdiği yemekleri, içkileri ve eşyalarını koyar. Kalaşlar için insan doğayla gelir, doğayla gider. Bu yüzden ölüm bile bir kayıp değil, yaşam döngüsünün doğal bir parçasıdır. Binlerce yıldır süren bu inanç sistemi modern dünyanın inanç anlayışına meydan okur. Çünkü onların gözünde tanrılar gökte değil, her taşın, her ağacın ve her insanın içindedir. Kalaşlar için ölüm bir kutlamaysa yaşam da bir bayramdır. Bahar geldiğinde vadiler renklenir ve Joshi Bayramı başlar. Bu festival ile birlikte kışın bitişini ve yeni hasat mevsiminin gelişini kutlarlar. Kadınlar rengarenk elbiselerini giyer, başlarına boncuklarla süslü taçlar takar. Erkekler flütlerini çalar, çocuklar nehir kenarında şarkılar söyler. Yaz mevsiminde ise Uçal Bayramı kutlanır. Bu kez hasat edilen ürünler için tanrılara teşekkür edilir, ateşler yakılır, dağlara kurbanlar sunulur. En önemlisi kış başında yapılan Çaumos festivalidir. Bu yılın en büyük bayramıdır ve adeta kalaşların dayanışma sınavıdır. Zorlu kış gelmeden önce bir araya gelen topluluk günlerce süren danslar, şarkılar ve gece ateşleri eşliğinde tanrılarından koruma ve bereket dilerler. Bu festival sırasında köy dış dünyaya tamamen kapatılır. Dışarıdan kimsenin girmesine izin verilmez. Hatta normalde pek misafir kabul etmeyen kalaşlar, kış ayinleri sırasında yabancı görürlerse oradan hemen uzaklaştırırlar. Yani bu kutsal zamanlarda topluluk kendini tamamen arındırıp ritüellere adar. Kalaşların kurban ve adak törenleri de inançlarının önemli bir parçasıdır. Özellikle büyük festivallerde keçi kurban etmek yaygın bir uygulamadır. Kurban edilen hayvanlar tanrılara ve atalara adanır. Etleri toplulukça tüketilir. Ancak kadınların kurban törenine katılması veya kurban etinden yemesi yasaktır. Tapınak ve sunak alanlarına da kadınların girmesi, hatta hayvan ahırlarına yaklaşması dahi geleneksel olarak kısıtlanmıştır.
Bu ayrımın arkasında Kalaş inancında kadınların belirli dönemlerinin manevi olarak güçlü ama tehlikeli kabul edilmesi yatar. Birazdan günlük yaşamı anlatacağım bölümde göreceğimiz Bashali geleneği de bu inanışla ilgilidir. Öte yandan şarap Kalaş kültüründe kutsal bir içecektir. Pakistan'ın geri kalanında İslami yasalar gereği alkol yasakken Kalaş diyarında her ev kendi şarabını üretir. İnandıkları tanrıları onurlandırmak için bolca şarap tüketirler.
Ama bu gizemli inançların, renklerin ve törenlerin ardında sanki görünmeyen bir el hayatın ritmini yönetiyor. Dağların sessizliğinde binlerce yıldır aynı şekilde süren, kadınların hayatın merkezinde olduğu bir yaşam. Birazdan gerçekten çok şaşıracağınız bir bölüme geçeceğiz. Ama ondan önce size teşekkür etmem gerekiyor. Çünkü artık on dört bin kişilik bir topluluğuz. Ben bu hikayeleri anlatıyorum ama aslında onları siz görünür kılıyorsunuz. Her yorum, her beğeni ve her paylaşım bu yolculuğu daha da anlamlı hale getiriyor. İyi ki varsınız. Ve şimdi gelin birlikte Kalaş kadınlarının gizemli dünyasının derinliklerine inelim.
Kalaş toplumunda kadınlar çoğu zaman erkeklerden daha ön plandadır. Önemli kararları genellikle onlar verir. Ailenin düzeninden törenlerin hazırlanışına, hatta dini ritüellerin yönetimine kadar birçok şey onların sorumluluğundadır. Bu yüzden Kalaş kültüründe kadın sadece bir birey değil, toplumun temel direği olarak görülür. Bu güç yalnızca toplum içindeki rollerinde değil, ilişkilerinde de kendini gösterir. Kalaş geleneğinde evlilikler genelde çocuk yaşta aileler tarafından belirlenir gibi görünse de son söz kadının kendisine aittir. Bir Kalaş kızı büyüdüğünde, çocukken nişanlandığı erkeği istemezse onu reddedebilir ve istediği başka bir gençle evlenebilir. Dahası evlendikten sonra bile bir Kalaş kadını gönlünü başkasına kaptırırsa mevcut eşinden ayrılıp yeni sevdiğine kaçmakta özgürdür. Bu durum toplumda yadırganmaz, aksine doğal karşılanır. Yeni eşi olacak erkek, kadının önceki kocasına tazminat olarak birkaç hayvan verir ve bu şekilde boşanma ve yeni evlilik resmileşmiş olur. Erkeklerin ise benzer bir şekilde boşanma hakkı olmadığı vurgulanır. Evlilik inisiyatifi çoğunlukla kadındadır. Ayrıca Kalaşlarda akraba evliliği kesinlikle yasaktır. Kalaşların belki de en ilginç uygulamalarından biri, Bashali adı verilen kadınlara özel ev geleneğidir. Köyün biraz dışında yüksek duvarlı ve tek kapılı müstakil bir yapı olan bu yer, kadınların adet dönemlerinde veya doğum arifesinde kaldıkları yerdir. Bir Kalaş kadını adet gördüğünde veya hamileliğinin son haftasına girdiğinde kendi evinden ayrılır ve diğer kadınların yardımıyla Bashali adı verdikleri evlere yerleşir. Bu süre boyunca hiçbir erkeğin onlarla karşılaşmaması gerekir. Aile üyeleri yiyecek ve ihtiyaçlarını kapıya bırakır ama erkekler içeri giremez, uzaktan dahi yaklaşmaz. Kadınlar burada birlikte vakit geçirir, dinlenir, doğum yapacak olanlar tecrübeli yaşlı kadınların yardımıyla doğurur.
Doğum gerçekleşip lohusalık veya adet dönemi bittiğinde bir arınma ritüelinin ardından kadın tekrar evine döner. Bu gelenek dışarıdan bakıldığında kadınların toplumdan dışlanması gibi algılansa da Kalaş inanışında bu dönemlerin kutsal ve güçlü olduğu kabul edilir. Kadınların bu güçle baş başa kalması için böyle bir düzen kurulmuştur. Bir bakıma bu gelenek kadının doğurganlık gücüne saygı göstermenin ve olası negatif enerjiden erkeği korumanın yolu olarak görülür. Tuhaf ama ilginç bir denge anlayışı.
Bu inançlar onların hem kimliği hem de damgası oldu. Çünkü Müslümanlığın egemen olduğu bu coğrafyada çok tanrılı bir halk her zaman öteki olarak görüldü. İşte tam da bu yüzden çevrelerindeki toplumlar onları kafir olarak anmaya başladı. Peki kimdi bu insanlar? Nereden gelmişlerdi? Neden binlerce yıl boyunca bu dağların ardında dünyadan gizlenmiş bir halk olarak yaşadılar?
Bu gizemli halkın kim olduğunu anlamak için tarih boyunca geriye gitmemiz gerekiyor. Çünkü bu insanların yüzleri çevrelerindeki Pakistanlılara benzemiyor. Açık tenli, renkli gözlü, sarı saçlı ve uzun boylular. Bu farklılık yüzyıllardır aynı soruyu akıllara getiriyor. Acaba onlar Büyük İskender'e ait askerlerin torunları mı? Evet, kulağa bir efsane gibi geliyor. Ama bu söylenti sadece halk arasında değil, tarih kitaplarında bile yer alıyor. Rivayete göre milattan önce dördüncü yüzyılda Büyük İskender ordusuyla Hindukuş dağlarını aşarken bazı askerleri bu dağlarda kalmış ve yerli kadınlarla evlenmişti. Bu evliliklerden doğan çocuklar bugünkü Kalaş halkının ataları olarak görülüyor. O yüzden Kalaşlar kendilerini hala İskender'in çocukları olarak anlatıyor. Yunan hükümeti bile bu efsaneye o kadar inanmış ki onlara torunlarımız diyerek bölgeye okul ve kültür merkezi açmış. Bazı Kalaş köylerinde hala antik Yunan süslemelerine benzeyen motifler görmek mümkün. Ama efsaneler her zaman gerçeği tam olarak anlatmaz. Genetik araştırmalar Kalaşların kökeninin İskender döneminden bile daha eski olduğunu gösteriyor. Yani fetihlerle ortaya çıkmış bir topluluk değil. Binlerce yıldır bu dağların gerçek sahipleri. Yüzyıllar boyunca büyük ordular bu topraklardan geçti. Fakat hiçbir imparatorluk boyun eğdiremedi. Çünkü bu dağlar Kafiristan halkı için yalnızca bir sığınak değil, varlıklarını korudukları bir zaman kapsülüydü. Ama gizlenmek sonsuza kadar mümkün olmadı. Tarih boyunca ilk kez bu dağların sessiz direnişi kırıldı. bin sekiz yüzlerin sonunda Afganistan emiri Abdurrahman Han, Kafiristan'a ordularını gönderdi ve bölgeyi zorla İslam'a geçirdi. O günden sonra Kafiristan ismi haritalardan silindi. Yerine Nuristan, yani Işıklar Ülkesi yazıldı. Halkın bir kısmı İslam'a geçti, bir kısmı ise dağların Pakistan tarafına sığındı. İşte o kaçan küçük azınlık bugün Kalaşlar olarak tanınıyor.
Kafiristan'ın ruhunu, kültürünü ve inancını son nefese kadar koruyan insanlar. Binlerce yıldır değişmeden süren bu yaşam, gelenekler ve inanışlar sonunda modern dünyanın kapısını çaldı. Elektrik hatları vadilere inmeye başladı. Cep telefonları sessizliğe sinyal taşır oldu. Turistler bu insanların renkli elbiseleriyle fotoğraf çekiliyor ama çoğu bu insanların hikayesini değil, yalnızca görüntüsünü götürüyor.
Gençler eğitim için şehirlere gidiyor. Bazıları bir daha geri dönmüyor. Dönerlerse eskisi gibi olmuyor. İnançlarını, dillerini, geleneklerini yavaş yavaş kaybediyorlar. Kalaş köylerinde artık plastik şişeler, duvarlarda anten telleri ve evlerin içinde televizyon ışıkları görülüyor. Değişim sessiz ama derin. Bu halk tarih boyunca değişmemiş olsa da sonunda modern dünyaya yenilmek üzere. Ben Adem Abdullah Peker. Bu dünyada her ülkenin anlatılmamış bir hikayesi var. Ama bazı hikayeler sadece bakmayı ve anlamayı seçersek görünür olur. Eğer sen de bu hikayeleri birlikte keşfetmeye devam etmek istiyorsan kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.